Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle hatta geriye doğru gideyim ya. Maalesef bildiğiniz üzere One Man Squad oynuyoruz abi. Mıhlanmamak için şöyle arkaya doğru bir iniş gerçekleştiriyorum. Beğenen, paylaşan, yorum atan, kanala abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Silah. Silah var mı abi? Abi adamlardan önce iniyorum. Ama gel gelelim silah bulamıyorum derken buldum bir silah. Şuraya inebilir miyim? Bak adamlar ta köşede. Şu bir. Yavaş yavaş hepsini alacağız abi. Siz rahat olun. Sağdan bir ses alıyorum. Ne alaka oğlum? Aa, biri geriden dolanacak. Kardeşim. Mermin biterse mıhlanırsın. Hemen cam basmam lazım. Hemen cam basmam lazım. Tamam abi, sıkıntı yok. Oğlum dur, şu canavar geliyor. Ver abi şunun da ne varsa. Sanki bir ses aldım. Oğlum ölmüyordu lan. Abi uzatma var ya, şey oynayabiliriz ya. Tamam. Vektör oynarız abi, uzatma var. Birazcık mermi lazım ama. Yok abi, M4'e geçeceğiz mecburen. Onda da mermi yok. Tamam, AK. AK iyidir abi. Bölgede 5 kişi var. Arkadan vuranlar var. Onları da halledeceğiz. Bir ses daha aldım. Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Şuradan birazcık canımızı toparlayalım. Oynuyor mu? Beynine beynine vuracaksınız abi. Beynine beynine vuracaksınız. Yoksa ölmüyorlar abi. Böyle bir şeyler yani. Ölmüyorlar. Abi birisi M24 deniyor. Bölgede 3 kişi var. Ama geride adamlar var abi. Old Plaza tarafından falan sıkanlar vardı. Şu uzatılmış şeyi alayım. Şu M24 vardı şuralarda, onu alırım. Şu soldan sıkanlar var. Aa, biri indi.
Bak buraya gelemeyen adamlar var abi. Ben de bunu sevmiyorum işte. Kardeşim canlanma hakkı veriyor zaten. Gelsene. 4 olduk o gelenle beraber. Benim bir yere oynamam lazım. Sanki ileride birini gördüm. Şu soldan oynayacağım abi. Oynayacağım, oynayacağım. Ulan şu Uzi yerine UMP'ye geçeyim. Gördüm ötekileri. Vallahi gördüm. Şuradan da M4'e geçeyim ben. Komp nerede? Tamam ya. Bak bak bak. Nerede şu dışarıdakiler? Bak sıkışıyorlar oradan da. Bu ne zombi? Oğlum ne oluyor orada? Ben oraya dalarım abi. Ben oraya dalarım. Çünkü bunlar zaten sonradan gelecek. Beni vuracaklar. Onlar beni vurmadan ben onları vurmam lazım. Güzel gidiyoruz. 5 kilimiz var abi. Oyunda 38 kişi var. Nerede bunlar? Evet. Kilimi çekerim ben de. Şimdi arkadaşlar biraz sıkıntıda kalmış olabilir miyiz? Bilmiyorum. UMP ile mi oynayayım? M4 ile mi? Çok vurdum ya. Çok vurdum. Nasıl bayılmıyor abi bu adam hala? Aa, öteki de geldi. Öteki de geldi. Sağlı solu oynayacaklar. Şu molotofları bir alın. Biri molotofa gitti. Öteki de bakmıyor. Ama bombam var. Arka ağaçta olduğunu biliyorum. Şöyle. Sen beni çok yordun. O yeşillik aldı değil mi? Yat abim aşağı. Bunların derdi abi şey. Ölmemek neden? Çünkü canlanmakları yok. O hakları elinden alın kardeşlerim ben bunların. Verin abi şimdi siz ne aldıysanız. Her şeyi bedavadan. Loot'a bile gerek yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların lootlarına tamamen ücretsiz bir şekilde konabilirsiniz derken.
Nereye gitti o, vurdum bilmiyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Şunun lootuna da bakmak istiyorum ama bunlar şimdi beni birazcık sıkıntıya soktu. Abi şu 6x. Ha, 6x almamışım diyecek mi? Almışım. Nerede o? Abi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bir markete uğrayacağız abi. Şu güzelim maçı mahvetmek istemiyorum arkadaşlar. Şu arabayı falan alırız, bir şeyler yaparız. Siz rahat ve relax olun. Sadece tek sıkıntı ben terse doğru gidiyorum derken. Oğlum bot. İyi hiç değilse çektik abi. Ona da çok vurdum. O şimdi takım arkadaşını çağırıyordur. Abi çabuk gel. Bana acayip birisi arkadan sıktı. Acayip vuruyor. Hemen yetiş diyordur. Bölgeye tekrar girmem lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Elim ayağıma dolandı. Çünkü arkadaşlar açık sıkıntıdayız. Kaldıracak kimsemiz yok. One Man Squad oynadığımız için. Yavaş yavaş gireceğiz abi bölgeye. Kral Ragnar da gitti. Oyunda 19 kişi var ve canlanma hakkımızın daha 3 dakikası var. Ve 10 kilimiz var abi. Kaldırmışlar. Oğlum ben o taraftakileri vurdum. Birini gördüm. Tam emin değilim ama birini görmüş olabilirim. Tamam. İşte yapacağınız bu. Neye uğraştırıyorsunuz bu kadar ya? Abi bölgede adam var. Bölgede adam var. Benim cam basmam lazım. Bırak şimdi toplamayı moplamayı. Şimdi abi alana da bakalım. Tamam, alanda fena değil. Ya M24'e geçeyim mi? Geçeceğiz abi. Mecbur geçeceğiz. Mecbur. İnanır mısınız? Şeyde lazım bize maalesef. Şu kardeşlerim lootları sağlam derken şunu da çektik. Şu kaskı da ver. Bu ne? Aa, o ne yapıyor orada? Aa, biri de bir de bot var.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Şu ağaçta değil mi o? Hadi bir göster. Çok az. Çok az dedim zaten. Göstermen gereken buydu. Bu kadardı. Aha gördüm birini daha. Yok artık daha neler. Canlama hakkımız var mı? Bir dakikamız var canlama hakkımızın. O adamın lootuna doğru gitmem lazım. Arkadaş oraya gelecektir diye tahmin ediyorum. Aa birini gördüm. Birini gördüm, birini gördüm. Oradan vuramayacağım. Şu adrenalin şırıngasına basayım abi ben. Var ya son anda gördüm. Bu gitti galiba. Aynen bu gitti. Benim o çok güzel vurduğum Molotov sesi aldım sanki. Oynamayacak da bu. Alan dışındayız. Alana mı gidecek? Yok abi bu görünmüyor kardeşim. Oyunda 9 kişi kaldı. 15 leşimiz var. Şu maçı batırmak ve bitirmek istemiyorum. Ben alana gidiyorum. Abi şöyle bir alana girdim sayılır. Şurada bir zıplayan birini gördüm ama o da beni görmüş. Nerede o? Ben yine alandayım. Nerede oğlum o? Haydi hayır işler. Canlama hakkımızın süresi de doldu. Benim alana doğru gitmem lazım. Sanırım tam emin değilim ama onu darladılar. Bir git kardeşim, birazcık hızlan. Birazcık hızlan. Tamam. Şöyle farklı açılara girmek istiyorum. Nerede o? Pencerede miydi lan o? Abi şimdi var ya pisi pisine de ölmek istemiyorum ya. Vallahi pisi pisine de ölmek istemiyorum abi. Alanı çekiyor mu o evden? Çekmiyor. Yarısını çekiyor. Market kısımdaki yeri çekiyor abi de diğer ev alanda hala. Ve bu adam göstermiyor abi. Yerim aslında fena değil de. Derken. Aa, adam yatıyormuş lan. Vallahi gördüm onun kafasını da. Geç mi gördüm, ne yaptım bilemiyorum.
Benim mermiler nereye gidiyor abi? Bak baygın var orada. Aa, burada da birini gördüm. Aslında bunu hiç ellemesem de onu vursam acaba ya? Abi onu hiç ellemeyelim, onu vursun. Yoksa üçü de takım arkadaşı mı? Aa, onlar oynayacak bana. Oynayacaklar, oynayacaklar. Alan kapanacak. Oo abi alanı bana atmış. Çok güzel lan. Ayda. Şimdi işte ayvayı yedik. <clears throat> Ayvayı yedik. Kaskımız da <clears throat> zedeli. Her şey zedeli abi. Şimdi bir kafaya yersek vuruluruz yani, gideriz. Bir dakika kardeşim. İyi, onun da kaskı gitsin işte, rahat bakamaz. Alan kapanacak. Sakın orası alan deme. Olmaması lazım. Evet. Namlusunu görüyorum. İyi. Birini baydık. Çok güzel yerde baydık. Alan geliyor. Bu alan vurur çünkü. Çektim. Baydım. Alan yine bende abi. Bu maçı vermemem lazım. İnşallah arkadaşını falan kaldırmıyordur. Bu arada öteki nerede lan? Yaklaşır falan eder. Nerede öteki? Abi hiç ses soluk yok bu adamda bak. Bu adam biraz tehlikeliye benziyor. Yüzerek falan gelmesin. Ulan var ya Çakal Carlos. Ha gel gel. Ulan var ya Çakal Carlos. <laughs> Ulan var. <laughs> Neyse ya. Hadi bir şey demiyorum. <laughs> Bir şey demedim. Heykelimizi çekelim.
We're the best.
Zafer dansımızı yapalım. Bu zafer dansı sizlere diyorsa arkadaşlar. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Canlarım 18 leş 3060 hasar ile 15 dakikada Livik maceramızı tamamlıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı ihmal etmeyin. 1000 aboneye bir şey kalmadı kardeşim. Şurada 200 abone falan kaldı yani. Halledin şu işleri. Hadi kendinize dikkat edin bakalım. İyi seyirler.
New video guys, nice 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 nice.